Beni aradığına eminim ama kanıtlayamam. Belki de kanıtlayabilirim. Bugün okula geldin. Bu çocuğun arabası yerinde mi diye acaba baktın. Yoktu tabii. İçini tatlı bir telaş sardı.
Barışacak mıyız artık?
Şimdi barıştık işte.
Kanat'la fotoğrafımı kimin çektiğini bulmaya çalışıyorum desene.
Sen mi çektin?
Evet.
Neden yaptın bunu?
Çünkü Kanat istedi. Kanat'a güvenme Ekim, yanarsın.
Mesela kaza olayı. Ekim kızın telefonunu alıyor, karşı kaldırıma götürüyor.
Meğer Leyla'nın kaza yapmasında Ekim'in de suçu varmış. Ekim'in en yumuşak yeri Leyla. Arkadaşı onu Leyla'dan vuracağız.
Leyla'cığım, biz seninle arkadaş olmak istiyoruz.
Onlara yardım edemeyecekmişim, bir şey yapamayacakmışım gibi hissetmeye başladım.
Bence kendinize fazla yükleniyorsunuz.
Edebiyat hocanız Ziya Bey vefatından önce şikayet dilekçesi bırakmış. Sizlerin isimleri var.
Duy Beni yeni bölümüyle Perşembe Star'da.